Para neydi ya, para para?
beş iki sıfır. Hızlandırma yedi dört bir.
Çıktı sahneye. Vallahi bu karetta karetta kurbağaları var ya dedi.
Bir denedik ki hidroforumuz çalışmıyor. İki saat süren bir uğraşıdan sonra nereden baksan bizi üç binden kurtardı.
Abartmayın.
Sever misin Eser sen acılı?
Ben
Severim.
Çok acı ama.
Severim. Ateş başında türkümüz de var.
Evet.
ya evet.
Sever misiniz efendim türküyü?
Bayılırız.
Çok.
<laughs> Çaydan daha güzel bir şey vereceğim şimdi.
<laughs>
Şarkı söylemeyeyim. Ee, çünkü ben si bemolden söylüyorum.
Yıldızlar altında, ateşin başında harika bir türkü takıldı gönül telime.
Zeus'un karısı Hera bütün herkesi kurbağaya çevirmiş. Bıraklayan kurbağalar Leton halkı.
Hazır tiyatroları kapatmaya çalışıyorlar.
Bak yazık.
Şu dokunduğumuz taş iki bin yedi yüz yıllık kıymetli canlar.
Buraya geldik, bir denedik ki hidroforumuz çalışmıyor. Her yer dağınık ortada. Haluk abi dedi ki ben bu işten anlarım. Yaklaşık iki saat süren bir uğraşıdan sonra galiba tamir oldu. Biraz sonra takacak. Taktıktan sonra göreceğiz. İnşallah hidroforumuz çalışmış olacak. Bizim hidroforun son durumu. Sorun giderilecek. Güveniyorum.
Eyvallah. Çıkardık hepsini, yağladık. İçine çok fazla su kaçmış.
Alttan beraber dönüyor.
Vay!
Wow!
İşte budur.
Hidrofor çalıştı.
Hidroforunuz mu bozuldu?
Yattı.
Haluk Usta.
Çikolata pek Kazım değil benim. Şey.
Abi paslanmış ya.
Ve bastonuz mu bozuldu? Haluk Usta.
Haluk Usta.
Karavana eşanjör mü takılacak? Haluk Usta.
Haluk Usta.
Haluk Usta buraya, yumruk havaya.
Abart, abartmayın.
Haluk Usta sen bizim her şeyimizsin.
Nereden baksan bizi üç binden kurtardı.
Abartmayın.
Şimdi birlikte bir kere deniyoruz. Çeşmeyi açıyoruz. Evet, çok güzel çalışıyor. Bu işi de hallettik. Hem çayın üzerinde hem denizde güzel bir sörf.
Buranın deniz tabanı sörf için ideal. Dalga boyları çok uzuyor estiği zaman. Dalga boyları sörfçüler için ne kadar uzuyor o kadar avantaj. Sevgili ablamız yanımızda biliyorsunuz. Onun hayata dair frekans anlatımları biraz ilgi aldı ve bu konuya sorgu sual edildi bayağı. Şimdi sevgili ablayı yakalamışken biz hayata dair o frekanslardan böyle ince birkaç tane daha alalım abla. Para neydi ya, para para?
beş iki sıfır. Hızlandırma yedi dört bir.
Hı hı.
beş iki sıfır iki beş. Tüm her şey için geçerli. Yani kaybettiğiniz bir eşyayı bulmak için, bir otoparkta park yeri bulmak için.
Çaya sıfır yürüyoruz.
Vallahi kurbağa sesleri gelir ha.
Evet.
Kurbağa. Ya hiç unutmuyorum. Dalyan'da Karetta Karetta Festivali vardı. Sahneye İbrahim Tatlıses çıkacak. Çıktı sahneye. Vallahi bu karetta karetta kurbağaları var ya dedi. Kurbağa değil İbrahim Bey. Yok, nasıl kurbağa de? Kurbağa değildir. Kaplumbağadır. He, o karetta karetta tosbağaları var ya dedi, düzeltti.
La benim kaplumbağaya dilim dönmez dedi adam. Ve kaplumbağayı söyledi.
O kadar güzel bahar kokusu var ki, mimozaların kokusu. Çok güzel, hafif hafif de bir esinti var. Rüzgar arkamızda kaldı.
Kınık, Kumluova, Karadere, Patara, bir kısmı Antalya'ya, bir kısmı Fethiye'ye bağlı kıymetli canlar. Buralar dünyaya en güzel domateslerin gönderildiği yer. En güzel domatesler bu bölgede yetişiyor.
Herkes bir yerde bir yemek yapıyor. Bugün benim yapmam gereken yemek de çorba. Tarhana çorbası yapacağım. Şimdi güzelce yağın içine naneyi koydum. Üzerine güzel salçamızı da ekledik. Evde yaptığımız tarhanamız. Bir diş de sarımsak ilave ettim içine. Biraz da tuzumuzu koyduk. İnşallah bir araya geldiğimizde ayrı ayrı hepinize de yapmak nasip olsun.
Gene soframız zengin.
Çorbamız var, iç pilavımız var, tavuklu, salatamız var.
Sever misin Eser sen acılı?
Ver bakayım.
Severim.
Çok acı ama.
Severim. Biraz sonra ateş başında türkümüz de var.
Ya evet.
Evet.
Sever misiniz efendim türküyü?
Bayılırız.
Çok.
<laughs>
<laughs> Eyvallah.
Bayıldık.
Ben çaydan daha güzel bir şey vereceğim şimdi. Şarkı söylemeyeyim. Ee, çünkü ben si bemolden söylüyorum.
Parola ne abi?
<laughs> Fark etmez, biz de baksana batırdık zaten.
Biz, biz hiç bemol mebol anlamıyoruz. Bakın size ne söyleyeyim.
Tamam.
Eser televizyon programı yaparken benim en sevdiğim şey Eser'in türkülerine eşlik etmek.
Tamam.
Ama Eser bana masanın ayağının altından dokunuyor. Detone oluyorsun diyor. Ne olur söyleme diyor.
Yedi yok değil mi?
Beni de bozuyorsun diyor. Ama öyle dedikçe ben hırsla söylemeye devam ediyorum. Oo, bugünkü kek neli acaba?
Elmalı alt üst kek.
Karavanda kek yapmakta sınır tanımıyor.
Evet, elmaları diziyorsun, üstüne hamuru koyuyorsun. Buralar elma. Tık tık, karamelli.
Oo.
Eşen Çayı Akdeniz'e akarken yıldızlar altında ateşin başında harika bir türkü takıldı gönül telime. İndim çayır biçmeye de, eğildim su içmeye. İndim çayır biçmeye de, eğildim su içmeye. Dediler yarın geldi de kanatlandı Uçmaya. Dediler yarın geldi de kanatlandım uçmaya. Oy nani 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 da yandırdı sevdan beni. Öyle bir ateş düştü de söndürmez çaylar beni. Oy nani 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 da yandırdı sevdan beni. Öyle bir ateş düştü de söndürmez çaylar beni. Kazmayı alacağım da tarlayı kazacağım. Kazmayı alacağım da tarlayı kazacağım. Yarın peştemaline de adımı yazacağım. Yarın peştemaline de adımı yazacağım. Oy nani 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 da yandırdı sevdan beni. Öyle bir ateş düştü de yandırmaz çaylar beni. Oy nani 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 da yandırdı sevdan beni. Öyle bir ateş düştü de söndürmez çaylar beni.
Bravo. Bravo.
Çok güzel, güneşli, yeni bir güne merhaba. Arkadaşlarımız erken kalktılar. Kahvaltı hazırladılar. Oradan sesleniyorlar. Mesela şimdi kahvaltıya gitti. Kahvaltı sofrasını hazırlamışlar. Eser günaydın. Hayırlı sabahlar.
Teşekkür ederim.
Kahvaltıyı hazırlamışsınız.
Çay hazır en azından.
Elinize sağlık. Az sonra geliyorum.
Buyurun efendim, buyurun.
Evet, bu tekneyle biraz önce balıkçılar balıktan geldiler. Kolay gelsin. Abiler sağ olsunlar durmayı da attılar. Balıklar taptaze. Biraz önce çıktı Eşen Çayı'ndan.
Hı.
Ay elinize emeğinize sağlık. Çok uğraştılar.
Ay ne zorlandılar biliyor musun? Bildiğin gibi değil.
Zorlanma değil ya. Burada altında tahta mahta olacak bunun.
Bıçaklar keskin değil, bir de şey yok. Kayıyor.
Ha, düzen yok.
Bizim bulunduğumuz taraf Seydikemer Belediyesi. Karşısı Antalya Belediyesi. Bu çay ayırıyormuş iki sınırı. Ve çay şöyle büyük bir plaja dökülüyor. Suyun bir ucundan diğer ucunu yaklaşık hemen belinize kadar gelecek bir hizayla yürünebiliyor. Tam çayın bittiği yer, denize birleştiği yerde çok sığ bir su var. O sığın üzerinde de şu anda kuşlar hemen denizin üzerinde duruyor gibi görünüyor. Oysa orası kum. Kuşlar kumda duruyor. Aa, harika. Su ısınmaya başlamış. Wow, çok güzel.
Şu anda Leton antik kentindeyiz. Leton genç bir kızken Zeus bunu görmüş, tavlamış ve de üstüne hamile bırakmış. Ama Zeus'un karısı Hera demiş ki bu çocukları burada doğuramazsın. Onlar biliyorsunuz karşı taraftalar, Yunanistan'dalar. Git buradan. Leton da buraya gelmiş. Buraya gelince burası kutsal topraklar olarak ilan edilmiş. Ee, şu gördüğünüz büyük olan tapınak e, Leton'un tapınağı. Yanındaki Artemis'in tapınağı, onun yanındaki biraz daha büyük olan Apollo'nun tapınağı. Şu bölgede daha önce yine tapınaklar bölgesi olduğu için işte kiliseler vesaireler üst üste yapılmış bir sürü binadan kalan yer. Bu arada buraya geldiğinde e, Leton su istemiş halktan. Halk vermeyiz demiş ama sonra dayanamayıp ona suyu vermişler. Onlar suyu verdikleri için de e, Zeus'un karısı Hera bütün herkesi kurbağaya çevirmiş buradaki halkı. Böyle etraftaki su kanallarını gördüğünüz bıraklayan kurbağalar Leton halkı.
Leton'da ilk önce tarihi tiyatrodayız.
Tarihler önce kocaman kocaman tiyatro izleme alanları yapmışlar. Hazır tiyatroları kapatmaya çalışıyorlar.
Evet, burada bir zeytin ağacı var. Gövdesinden oldukça yaşlı olduğu anlaşılıyor. Düz ve geniş bir alana sahip Leton. Kim bilir şu bastığımız yerlerde bile, bu toprağın altında bile ne tarih var. Bakın burada tamamen bir aslan başı. Bu aslan başı zamanında nasıl güzel oyulmuş. İleride bir kadın başı var. Bunlar ne kadar büyük bir işçilikle hem oyulmuş hem de bu kadar büyük tapınaklarda tam tepelere yerleştirilmiş.
Belki de taş buradaydı, işlemeyi burada yaptılar.
Burası Leton üç dilli yazı anıtıymış. Leton'da bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Apollon Tapınağı ile doğuda insan eliyle tıraşlanmış anakaya arasında tören yolu güzergahında bulunan Fethiye Müzesi'nde de sergilenmekte olan Likçe Aramice ve eski Grekçe olmak üzere üç dilde yazılmış yazı anıtı varmış. Burası da kilise ve manastırın bulunduğu erken Hristiyanlık kilisesiymiş. Ve şimdi bu tarihin içinden kendi dilimizde, kendi duamızla geçiyoruz. Evet, yıllar geçse de kurallar değişmiyor. Burası Apollon Tapınağı. Bizim şimdiki camimiz gibi. Caminin mabedinden aşağıya doğru inince hemen yerde maalesef oturmuş bir dilenci görüyoruz.
Abla, köpeğim için mama parası be. Bak yazık.
Evet, tarihi eserin içinde sürünler, az ileride atlar.
Bunlar tapınaklarda sütunların üzerine konulan başlıklar normalde.
Şu dokunduğumuz taş iki bin yedi yüz yıllık kıymetli canlar.
Küçük kuzucuk annesini emiyor. Bunlar da Leton'da yeni doğan canlılar, hayata tutunmaya çalışıyorlar.
İşte fanatik Fenerli bir dost kıymetli canlar, evi baştan sona sarı lacivert yapmış. O da benim gibi bahtı karalı kardeşim. Allah sabır versin.